Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ağustos ayının ilk haftası için okumak istediğim kitapları birlikte seçeceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü çok uzun zamandır herhangi bir şey yapamıyordum. Önce şöyle kısaca bir açıklama yapayım. Nerelerdeydim, neden bu kadar uzun video çekemedim ki shorts atıyordum biliyorsunuz, onları bile yapamadım. Bu arada kamera kayıyor, şöyle düzelteyim. Şöyle ki arkadaşlar, ben taşındım. Bu arada <laughs> ya bunu söylüyorum. Bu arada YouTube'dan falan da böyle takip ettiğim insanlara da bakıyorum. Herkes taşınıyor. Biraz böyle benim için de ilginç bir süreç oldu. Böyle çok fazla tesadüf üzerine bir süreç oldu. Herkesin taşındığını görünce dedim herhalde bu yıl taşınma yılı falan. Yani neyse, kısacası ben taşındım. Bu taşınma süreci de oldukça uzun sürdü. Ev bulmak, ev bakmak, sonrasında işte eski yaşadığımız evi toparlayıp sonra yeni eve getirmek, yeni eve geldikten sonra buradaki eşyaları yeniden yerleştirmek çok yorucuydu. Çok zor bir süreç. Haliyle de böyle olunca ben ne kitap okuyabildim, ne başka bir şey yapabildim, ne de tabii ki video çekebildim. Bir de kırtasiye malzemelerimin, kitaplarım falan zarar gelmesin diye ben taşınma işi kesinleşince önceden paketlemeye başladım kendim ve yavaş yavaş böyle işte küçük paketler halinde taşımaya başladım. O yüzden de eşyalarımın yarısı eski evde, yarısı yeni evde oldu. Öyle olunca da tabii ki bir şey yapamadım. Hem bir de malumunuz havalar aşırı sıcak. Tüm bu sıcağın, bu stresin arasında bir de taşınmaya uğraşmak gerçekten çok yorucuydu. O yüzden de hiçbir şey yapamadım. Ama çok özledim. Çünkü hep söylüyorum, çevremde benim çok fazla böyle kitaplarla ilgili sohbet edebileceğim kimse yok. O yüzden de kitaplarla ilgili konuşmayı, size burada bir şeyler anlatmayı gerçekten çok özledim. O yüzden de hemen böyle hazır Ağustos ayı da giriyorken yeni bir okuma etkinliğiyle, daha doğrusu işte okuyacaklarımı belirleyerek başlamak istedim. Aklımda çok güzel fikirler var. Mesela okuma günlüğümü çekmek istiyorum. Bilmiyorum ilginizi çeker mi ama aslında bunu Haziran'ın başında yapmak istiyordum. Haziran'ın sonunda pardon. Temmuz'un başında yapmak istiyordum. İlk 6 ayda neler yaptık, defterimde neler oldu diye ama çekemedim. Ama yine de çekip yükleyeceğim. İzlemek isteyen olursa bakabilir. Çünkü orada en azından hani ilk 6 ayda neler olduğunu görürsünüz. Zaten Haziran'dan sonrası, hatta Haziran'da da şey yapamadım galiba, hatırlamıyorum ama Haziran'dan sonrası yok zaten, defter boş. Neyse işte bir de yine YouTube'da başka takip ettiğim birinde görmüştüm, bir okuma etkinliğinden bahsediyordu. Ona kendimce yani ben ona katılmayacağım da onu kendime uyarlamaya karar verdim. Çok uzun soluklu bir okuma challenge'ı. Onunla ilgili de bir video yapmak istiyorum. Böyle yani aklımda çok güzel fikirler var. Bu arada yeni taşındığım evde de merak ederseniz kitaplıklarımı falan çekebilirim tabii ki ama onlarda çok bir değişiklik yok. Zaten 3 tane kitaplığım vardı. Sadece yerlerini değiştirip içerilerini dizip bırakmış oldum. Yani çok da bir farkı olmadı. Bu şekilde. Şimdi çok konuştum.
<laughs> İşte bundan bahsediyordum. Yani konuşasım varmış. Şimdi okuyacağım kitapları seçeceğiz yine. Kutulardan seçeceğiz. Bu arada Temmuz ayında şu ana kadar ki bir ya da 2 gün var ayın bitmesine. 3 tane kitap falan anca okudum. O yüzden de herhangi bir liste falan da oluşturmadığım için bunu da özledim. Yani belki sizin için daha yeni videoları izlediyseniz yeni bir şey ama ben bir aydır falan kutuları açmıyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Öncelikle buradan kitap seçeceğiz 3 tane. Sonrasında da buradan seçeceğiz 4 tane. Evet, çünkü burada klasik kitaplar var. Bir tane de klasik seçeceğiz. Buradan da 4 tane seçeceğiz ve Ağustos ayının ilk haftasını bu şekilde yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi önce bir tane klasik kitap seçelim. Bu aralar hiçbir şey okuyamadığım için yani şu an böyle okuma iştahım aşırı artmış durumda ama umuyorum ki okuyabiliriz. Vakit izin verirse. Can Vermezler Tekkesi'ni okudum. Bu ay mı okudum? Hemen bakıyorum. Evet, bu ay okudum. Yani Ağustos ayındayız. Ayına giriyoruz. Temmuz ayında okudum. Ayları da karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Temmuz ayında okuduğum için bunu çöpe atabiliriz. Arkadan atıyorum. Yorumundan zaten bahsederim. Temmuz okuduklarımda. Kısa bir video olacak orası zaten ama olsun, yine de çekeceğim. Bakalım başka ne var? Bir diğer kitabımız Suç ve Ceza. Evet, ben hala ve hala Suç ve Ceza'yı okumadım. Aylar yıllar olduğu kitaplığıma ekleyeli sanırım bir 3-4 sene oluyor. Çok ünlü de bir kitap ama ben nedense okumadım. Sürekli erteleyip durdum. Bazen de böyle popüler olan şeyler, herkesin dilinde olan şeyler elinize gitmiyor ya. O tarz bir durum sanırım. Bakalım, kısmet, belki Ağustos'ta okuruz. Şimdi geliyorum 2025 yılında okumak istediğim 25 kitap listesine. Buradan bir tane seçelim. Aldım şöyle. Bu arada kameradan çıkmıyorumdur umarım. Evet, burada da Mahşer'in Dört Atlısı, bir diğer klasik eser. Güzel. <laughs> Bu ay, yani Ağustos ayı bu sıcakta klasik eserlerden devam edeceğiz anlaşılan. Olsun bakalım, okuruz. Bu da bir diğer kitabımız ve geliyorum ödüllü kitaplar listesine. Buradan da hiç bu ay, bu aralar bir şeyler okuyamadım. Aslında çok güzel kitaplar var burada ama bir türlü olmadı. Bakalım ne geliyor. Neil Gaiman'dan Amerikan Tanrıları. Bu kitap elimde yok. Ağustos'ta satın alır mıyım onu da bilmiyorum. Şöyle oluyor. Ya bunu satın alıp bunu okuyacağım ya da bunu satın alamazsam eğer bu listede, yani şu kutunun içinde olup da elimde olan kitaplardan bir tanesini okuyacağım. Bakalım. Bunu da seçip yaşayıp göreceğiz. Şimdi bu kısım bu kadardı. 4 tane de normal kitap seçeceğiz. Bunu her hafta değiştiriyorum. O yüzden 4 tane. Aslında Mahşer'in 4 Atlısı da buraya dahil ama onu saymıyorum. Bu defa 4 tane seçiyorum. Sonraki haftalarda 5'er tane kitap seçeceğim buradan. Ve o 5 kitabı ay boyunca okumaya, hafta boyunca okumaya çalışacağız. Gerçekten motive edici bir durum. Kendi adıma. Evet, ilk kitabımızı seçtik. En küçük kağıdı aldım galiba içinde. Fareler ve İnsanlar. Gerçekten çok merak ettiğim kitap. John Steinbeck'ten. Bakalım. Bu gerçekten şöyle bir bakıyorum da <laughs> klasik ağırlıklı bir ay olacak. Ağustos için güzel seçimler. Bu arada beni görebiliyor musunuz? Yine kadrajdan çıktık mı? Bir diğer kitabımız Dumas Kulübü. Bu kitabı böyle bir indirimle bir yerden almıştım merak edip. Çok da aslında farklı da bir konusu var. Bakalım okuyabilirsek. İnşallah okuruz bu ay.
Sonrasında bir diğer kitabımız Metro 2033. Ben bu serinin ilk kitabını okumaya başladım. Ama sonra niyeyse yarım bıraktım. İlerlemiyor diye miydi neydi hatırlamıyorum. Ama çok keyifli, çok güzel giden bir seriydi aslında. Bakalım belki bu ay okuyabiliriz tekrar. Deneriz en azından. Ve son kitabım şimdilik seçtiğim, Ağustos ayının ilk haftası için seçtiğim son kitap Laura Hamilton'dan Suçlu Zevkler. Hemen kitaplarımı alıp geliyorum size göstermek için. Evet, kitaplarımı aldım geldim. Şimdi sırayla göstereyim. Birinci kitabımız şöyle Mahşer'in Dört Atlısı. Sanırım biraz ayarlayayım. Şöyle iyi galiba. Evet. Mahşer'in Dört Atlısı zaten klasik bir eser. Ben bu kitabın neden bilmiyorum ama biraz daha konusunu, daha doğrusu şöyle konusunu <laughs> falan bilmiyorum da hani bu Mahşer'in Dört Atlısı muhabbeti çok ünlü ya. Öyle bir farklı, nedense bir fantastiğimsi ya da daha farklı bir şey bekliyordum. Gerçi kitabı da okumadım ama bu savaş temalı bir kitapmış. Birinci Dünya Savaşı ya da İkinci Dünya Savaşı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. 1901 falan diyor. Birinci Dünya Savaşı dönemlerinde de geçiyormuş. O yüzden de bir tık farklı oldu. Yani beklentimin dışında bir kitap oldu ama yine de tabii ki merak ediyorum. Belki de çok hayran olacağım, seveceğim bir eser, bilemiyorum. Yazardan daha önce herhangi bir şey okumadım bildiğim kadarıyla. O yüzden de aslında merak ettiğim bir kitap. Bakalım bu kitabı umarım bu ay okuyabiliriz. Sonrasında Suç ve Ceza, sanırım bununla ilgili bir şey söylememe gerek yok. Kitabı duymayan, bilmeyen, <laughs> hayatında ilk defa duyuyorum diyen yoktur diye tahmin ediyorum. Benim işte yıllardır beklettiğim ama bir türlü okumadığım kitaplardan birisi. Aslında yine seveceğime emin sayılırım. Bir şöyle elime alsam ki Dostoyevski benim en sevdiğim Rus yazarlardan bir tanesi. Hatta bence yok hemen doğru en çok sevdiğim demeyeyim, o kadar iddialı değil ama yine de en sevdiklerimden bir tanesi, başı çeker yani. O yüzden bunu da merak ediyorum, bakalım. Sonrasında Fareler ve İnsanlar John Steinbeck'ten. Bunu da yine çok olmadı gerçi alalı ama biraz oldu alalı. Çok kalın da bir kitap da değil aslında ama yazardan onu da sanırım geçen ay okudum. Bir tane kitap okudum. Severek de okuduğum bir kitap oldu. Bunu da bakalım okuyacağım. Asıl tabii ki ben de herkes gibi Gazap Üzümlerini merak ediyorum. Onu okumak istiyorum ama şimdilik elimde bu var. Bakalım bunu da okuyabilirsek okuyacağız. Bir diğer kitabımız Dumas Kulübü. Belki bu kitabı ilk defa görüyor olabilirsiniz. Daha önce duymamış olabilirsiniz. Ben bahsettiğim gibi bir indirimden almıştım. Bir sitede indirimle satılıyordu. O şekilde almıştım. Konusu ilgimi çekmişti. Yanlış hatırlamıyorsam Alexandra Dumas'ın kitaplarını okumak için kurulan bir kulüp. Dumas Kulübü, Dumas Kulübü artık nasıl söyleniyorsa. Ve bu kulüpteki kişiler kitap okurken, yani birlikte toplanırken başlarına bir şey mi geliyordu? Bir polisiye durumlar mı yaşanıyordu? Öyle bir şeylerdi. Unutmuşum şimdi. Hemen şuradan bakalım. 2016 yılında İspanya'nın en önemli oyun yazarlarından biri seçilen falan filan. <laughs> İsmini asla söyleyemeyeceğim. Dumas Kulübü adlı kitabında postmodern polisiyenin gücünü matematik ve yazının dünyasıyla kusursuz şekilde harmanlıyor. Evet, dediğim gibi yani birkaç kişi var. Bunlar bir araya toplanıp işte Alexandra Dumas'ın kitaplarını okurlarken bir suçla mı karşılaşıyorlar? Cinayet mi oluyordu? Bir şeylerdi sanırım. Burada şurada bir illüstrasyon gibi bir şey gördüm sanki. Evet, şöyle fotoğraf, çizimler var.
Bu şekilde bir konusu vardı. İlgimi çekmişti. Edebiyat üzerine, bir yazarın kitabı üzerine yazılmış bir eser olduğu için yarısı da resimliymiş <laughs> maşallah. Merak ettiğim bir kitap. Aslında bunu da okumayı çok istiyordum o ilk aldığım zamanlarda ama sonra kaldı. Bu şekilde bakalım. Bu ay belki bunu da okuyabiliriz inşallah. Size de yorumlarından bahsederim nasıl bir kitapmış diye. Sonrasında Metro 2033 zaten çok çok ünlü bir seri. 2033, 34, 35 diye gidiyor. 3 kitaplık bir seri normalde. Ben bu kitaba başlamıştım. Hatta bakın 149. sayfaya kadar bile okumuşum. Çok da severek okuyordum. Hatta atmosferine falan bayılmıştım. Ama sonra o an böyle bir şeyler oldu. Araya başka bir kitaplar falan girdi. Bir de sanki hani vaktim mi yoktu bilmiyorum. Bir şeydi yani ve bu kitabı o an ziyan etmek istemedim. Sonra bir kenara kaldırdım ve sanırım Ocak ayındaydı, hatta yılın başındaydı. Dedim ki en iyisi bunu ben daha sonra okuyayım. Bu şekilde ertelediğim bir kitap olmuştu. Bir de mesela bu 149'a kadar okumuşum ama o süreçten dolayı mı bilmiyorum. O zamanki kendi ruh halim mi yoksa kitabın yapısıyla mı alakalı bilmiyorum ama çok çok yavaş ilerliyordum. Yani bir elime aldığımda 10-20 sayfa anca okuyordum. Bu arada bunun ilk sayfası şöyle kopmuş. Ben bunu ikinci el almıştım. Zaten sıfırı var mı bilmiyorum ama varsa çok pahalı. Bu şekilde bakalım. Aslında çok merak ettiğim de bir kitap. Keyifli gidiyordu. Umarım bu ay okuyabilirim. Ve bu ay seçtiğimiz, ilk hafta için seçtiğimiz son kitap Suçlu Zevkler. Bu şeyi bilirsiniz belki. 2000'lerin klasik vampir kitaplarından. 2004 yılında ilk defa birinci baskı yapmış. Şurası bir tuhaf göründü gözüme de. Baskı hatası varmış şurada. Ben düzeltmişim. Bu kitap neydi? Anita Black serisi. Burada geçiyor zaten. Anita Black serisi çok ünlüydü. Ben o zamanlar tabii alıp okuyamamıştım. Çok varlığından bile geç haberim olan kitaplardan bir tanesi. Ama her zaman hani olur ya böyle bir nostaljik okumak istersiniz. Bazen merak ettiğim bir kitap o açıdan. Bir de bu sadece böyle düz romantik vampir bilmem ne falan değil de daha çok böyle bir polisiye içerisinde ilerleyen bir hikaye olduğu için de ben merak ediyorum. Bu serinin eski kitap kapaklarında insan figürleri, işte kadın erkek figürleri falan vardı. Sonrasında kapak tasarımını değiştirdiler. Bence bu daha güzel olmuş. Yani ben insan figürlü kapakları sevmiyorum. Bu daha güzel. Bir de şöyle arka kısmını bütün seriyi tamamlayıp bassalardı eğer, bitirdiğinde yan yana geldiğinde Anita Black portresi oluşacaktı arkada. Ama bildiğim kadarıyla 2 ya da 3 kitabın dış kapağını yenilediler. Devamı gelir mi bilmiyorum ya da geldi mi gelecek mi hiç haberim yok. Çok da takip de ettiğim bir durum değil açıkçası ama ben kapak fotoğrafını değiştiğini görünce bu kitabı almıştım ve kitaplığıma eklemiştim. Okumayı da istiyorum. Sürükleyici, akıcı bir kitap olacağına da emin sayılırım. Yani hızlı okunur gibi görünüyor. Bakalım. Bunu da merak ediyorum. Okuyacağız. Bu şekilde evet. Ağustos ayı için, ilk hafta için seçtiğimiz kitaplar bunlardı. Umuyorum ki bundan sonraki süreçte düzenli olarak okuyabilirim ve okuduklarımı sizlerle paylaşabilirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.